Evet ihsan Başkan, camia sizi Yeşil takımının başkanı olarak tanıdı. Fakat daha sonra Bayrampaşa olarak değişti isim. Ee, güzel bir çıkış yakaladınız bu sezon ligde. Geçen sezon e, yoktunuz. Bu sezon ufak ufak ilkten e, başlamanın avantajıyla biraz üst sıradasınız. Neler düşünüyorsunuz lig hakkında, gelecek hakkında, şampiyonluk hedefleri nelerdir?
Eee, şampiyonluk hedeflerinde eee, gerçekten çok kaliteli oyunculara sahibim. Eee, beraber çıktık yani sonuçta bu yola. Onlar da sağ olsun sonuna kadar mücadelelerini veriyorlar. Eee, tabii ki hedefimiz şampiyonluk. Eee, biz hiçbir şey için iddia etmiyoruz. Yenilmez bir takım da değiliz. Sonuçta futbol bu. Herkes yenilebilir.
Evet.
Ama tabii biz sonuna kadar e, mücadelemizi vereceğiz. E, lig maratonu olarak hani sonuçta benim katıldığım ilk turnuva değil. Ama e, katıldığım turnuvalar arasında e, en profesyoneli, gerek hakemler olsun, gerek e, sorumlular olsun. Gerçekten çok e, tecrübeli insanlar. E, yani fair play için iddialıyız yani bu sene. Bakalım, kısmet her şey.
İhsan Başkan, bu sezon iki bin on dört iki bin on beş e, Kulüpler Birliği Başkanlığı'na adaylığınızı koydunuz.
Evet.
Rakipleriniz çok bu sezon. Geçen sezon Hüseyin Başkan tek adayla götürmüştü, tek adaylıkla.
Evet.
Bu sezon tam altı aday var.
Evet.
Konu hakkında seçim çalışmalarınız var mı?
Ee, seçim çalışmalarım yok.
E, durum nedir yani son olarak?
Ee, sonuçta ben e, çok sevdiğim bir insanın tavsiyesiyle e, sonuçta adaylığımı koydum. Kırmadım onu. Ee, benim aday olmamı istedi. Eğer olursan da mutlu olurum dedi. Ya seçim çalışmalarım yok. Şöyle, e, benim bir iddiam yok yani. E, sonuçta tabii ki bu e, takımların kararı. E, takımlar kimi getirecek, kimi getirmeyecek. E, yani sonuçta adaylar gerçekten e, köklü adaylar var.
Köklü adaylar var, güçlü adaylar var.
Doğrudur. Ama yani sonuçta e, ben hani kendime başkan olacak şeyle yani girmedim buraya. Hani sonuçta bir iddiam yok. Ben adaylığımı koydum sadece. Kim seçer, kim seçmez, kim seçilir ya da o onların kararı. Yalnız e, şuradan şunu belirtmek istiyorum. Kulüpler Birliği Başkanlığı'na gelecek kişi için yani şunları söylemek istiyorum. Burada hakemlere sahip çıksın. Özellikle bunu beyan etmek istiyorum. Çünkü hakemlere karşı e, çok e, yanlış hareketler oluyor saha içerisinde.
Evet, kesinlikle.
E, burada sadece ben hakemi gönderirim, ben işte istediğim adamı buradan def ederim. Böyle bir şey yok. Sonuçta bu kişinin ekmeğini veren insanlar var. Onların Kulüpler Birliği Başkanı'nın asıl e, büyüklüğü burada hakemlerine sahip çıkması, personeline sahip çıkmasıdır yani. Ve de yani isimde başkanlık olmaz. Burada başkansan eğer bu lig maratonunu ileriye taşımak, lig maratonunu illerde, gerek e, başka ilçelerde tanıtmak ve bu lig maratonunu daha büyük yerlere getirmek. Türkiye çapında olsun, Avrupa çapında olsun. Sadece bu koltukta oturmak değil mesele. Mesele bu ortamı, bu güzel ortamı daha büyütmek ve adını duyurmak.
Yani biz de Lig Maratonu organizasyonu olarak e, başkanlık koltuğuna oturacak kişinin aynen anlattığınız e, şekilde davranmasını istiyoruz.
Tabii şimdi e, şöyle bir durum da var. Yani şimdi e, buradan sonuçta burası siyaset yeri değil. Buradan kalkıp kimseye atıp tutmak da yersiz.
Evet.
Buradan e, aday olan arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah hani gerçekten hani saygıdeğer bir insan başkan olur da bu organizasyonları daha iyi yerlere taşır. Bu hakemlerine sahip çıkar. E, burada kimse kimseyi ezmez. Çünkü birkaç maçta denk geldim yani hakemlere edilen küfürler, hakemlere edilen şeyler. Sonuçta hakemlerimiz gerçekten çok kaliteli hakemlerimiz var. Yani bu kişilere sahip çıkılsın.
Evet. Teşekkür ediyoruz İhsan Başkan. Seçimlerde başarılar diliyoruz size. Biliyorsunuz e, kapalı zarf usulü olacak.
Evet.
Her takımın her oyuncusuna oy kullanma hakkı verilecek. Bir hafta sürecek seçimler. En sonunda da e, oy sayımına geçilecek.
Evet.
E, canlı olması planlanıyor. O da önümüzdeki günlerde netleşecek. Önümüzdeki hafta pazara kadar bir seçim çalışması süreci var. Bunu da biliyorsunuz.
Evet.
Size aktarıldı. Hayırlısı olsun İhsan Başkan.
Hayırlısı olsun. Ee, tekrar e, yani şunu da belirtmek istiyorum.
Tüm takımlar için, organizasyon için.
Gerçekten yani şu e, maratonda çok kaliteli takımlar var. Gerçekten çok kaliteli oyuncular var. Ee, yani sonuçta bu organizasyonu gerçekten bizim ileriye taşımamız olsun. En büyük hedefimiz burada birbirimize atıp tutmak değil.
Evet. Evet.
Birlik olmak, beraberlik olmak. Buradaki tek amaç bu olsun.
Kesinlikle. Teşekkür ediyoruz İhsan Başkan. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.